Karadeniz'in şirin mi şirin bir şehri Ordu. Ordu deyince ilk olarak ne gelir aklınıza? Meşhur Karadeniz pidesi mi? Yoksa vitamin deposu, kalp dostu fındık mı acaba? Galatasaray'ı Karadeniz'in sıcak halkı karşıladı Ordu'da. Galatasaraylı futbolcular da aynı sıcaklıkla karşılık verdi bu ilgi alakaya. Ordu şehri Galatasaray'ı ağırlamaya hazırdı. Maça gelecekler gündüzden başlarken hazırlıklara, gelemeyecek olanlar öğlen vakti gelmişti stada.
Seyirlik değil, ömürlük olsun.
Karşıda gördüğünüz yer bizim taraftar grubumuzun olduğu yer. Fidangör Taraftar Grubu. Hep beraber burada bağırıyoruz biz. Her hafta maçımıza gelip burada tezahürat yapıp takımımızı destekliyoruz. Bu hafta olmadı, kısmet değilmiş. Düğünümüz var. Ama arkadaşlarıma inanıyorum ki bu akşam canı gönülden Galatasaray'ı yeneceğimize inanıyoruz biz burada.
Siz de mi o tribünde izliyorsunuz?
Evet, birlikte gidiyoruz. <laughs> Zaten birlikte orada karşılaştık, tanıştık.
Seyirlik değil, ömürlük olsun
Onlar düğün nedeniyle maça gelemediler ama düğünden koşa koşa 19 Eylül stadına gelenler de vardı maç saati yaklaştığında. Orduspor'u taraftarı coşkuyla karşıladı stat dışında. Karşılaşma öncesi herkesin keyfi yerindeydi. Galatasaray'ın genç oyuncusu Semih top toplayıcılarla uzun uzun sohbet etti. Ordulu olan Emre Çolak Orduspor tribünlerini selamladı coşkuyla. Maç Hasan Kabze'nin muhteşem rövaşata golüyle hızlı başladı. Tribünler ayaklanırken bu golle düğün vardı adeta tribünlerde. Gol sevincini doyasıya yaşayan yaşlı bir taraftar da hızını alamamıştı. O da oynadı da oynadı.
Bu sırada Ordu 19 Eylül stadı manzaralı evlerin çatılarını dolduran kalabalık içinde küçük bir kız çarptı gözümüze. Dürbünle maçı izlemeye çalışmak tamam da bu şekilde fotoğraf çekmek de neyin nesi acaba? 1-0'dan sonra Galatasaray yavaş yavaş toparlandı. Pozisyonlar da bulmaya başladı. Galatasaray'ın pozisyonları artmaya başlayınca tribündeki bir taraftar gol olmasın diye dua etmeye başladı. Galatasaray'ın ikinci yarıda gol için yüklenmeye başladığı anlarda Orduspor Stancu'yla 2-0'ı yakaladı. Orduspor Başkanı Nedim Türkmen bu golün sevincini bakın nasıl yaşadı. Ordu deplasmanında bu sezon ilk yenilgisini alan Galatasaray üzgündü. Ama teknik direktör Fatih Terim herkesi tek tek tebrik etmeyi ihmal etmedi. Lider Galatasaray'dan 3 puan alan Orduspor'da ise sevinç büyüktü. Maç sonunda futbolcular taraftarlarla coştu.